Herkesin odaklandığı bir tarihe dönüştü on dört Mayıs. Bizim eğitim alanına dair A K P'nin yirmi yıllık iktidarı boyunca ciddi sorunlarla karşı karşıya kalmamızdan kaynaklı eğitim alanının tamamen gözden geçirilip bir bütün olarak eğitim sisteminin gözden geçirilip yeniden yapılandırılması gerekiyor. Çünkü şu anda milli eğitim alanını milli eğitimden ziyade e, Diyanet'ten tutalım birçok e, vakıf unsurlarının oluşturduğunu görmekteyiz, gözlemlemekteyiz. E, protokoller adı altında birçok çalışma vakıflar eliyle, Diyanet eliyle yürütülmekte. Bu eğitimde dinselleştirme çabasının da bir sonucu aslında. Hatırlarsanız A K P iktidarının yirmi yıllık süreci boyunca eğitime damga vuran temel slogan dindar ve kindar nesiller yetiştirme gibi bir sloganla aslında yürütüldü. Buna yönelik biz milli eğitim alanının yeniden inşa edilmesi gerektiğini ve Türkiye toplumunun çok kültürlü, çok dilli yapısına uygun bir şekilde demokratik bir içerik taşıyarak bilimi referans kabul edip e, bilimsel bir eğitimin inşa edilmesi gerektiğini e, belirtiyoruz. E, eğitimde özelleştirmeye karşı parasız ve kamusal eğitimi savunuyoruz. E, yine eğitimin içeriğine, niteliğine dair tekçi, Türk İslam sentezine dayalı bir içerik, nitelik, müfredat yerine o çok kültürlü yapıyı gören, Türkiye topraklarındaki o çok kültürlü yapıyı gören ve her kültürün kendisini görebileceği bir içerik, bir nitelik ve bir müfredat yürütülmesi gerektiğini belirtiyoruz. Yani eğitim demokratik bir muhtevaya kavuşturulmalıdır. Demokratik bir eğitim inşa edilmelidir. Yine çok kültürlü olduğu gibi aynı zamanda çok dilli bir e, coğrafyadayız. E, ana dilinde eğitim savunumuz var ve çok dilli ana dilinde eğitim e, niteliğinin de yeni inşa edilecek eğitim sistemi içerisine e, yedirilmesi gerektiğini e, söylüyoruz. E, hem e, inancından dolayı ötekileştirilen e, Alevi toplumunun, çocuklarının, öğrencilerinin daha demokratik ortamlarda kendisini ifade edebileceği bir demokratik eğitim modeli içerisinde kendisini çok daha rahat hissedebileceği bir eğitim ortamı yaratılabilmelidir. O on iki Eylül rejiminden bu yana süre gelen tekçi Türk İslam sentezine dayalı eğitim modeli terk edilmelidir. Ee, özelleştirme boyutuyla da e, eğitimde özelleştirmeye bir dur denilmesi gerektiğini, kamusal kaynakların özel okul eliyle e, aktarılmaması gerektiğini ve eğitimin en temel bir insan hakkı olduğu gerçeği göz önünde bulundurularak parasız ve kamusal eğitimin esas alınması gerektiğini belirtiyoruz. Bir diğer eğitim alanı olarak da yüksek öğretim alanı biliyorsunuz. Önemli bir alan. Bugün üniversitelerimiz içine düşürüldüğü o bilimden uzaklaşan, yine dinselleştirilmeye çalışılan, liyakatsız kadroların, iktidara yakın kadroların hak etmediği noktalarda yönetici pozisyonunda üniversiteleri yönetmeye çalıştığı ama gerçekte üniversiteyi üniversite olmaktan çıkarttığı bir sürecin içerisindeyiz. Biz YÖK'ün de kaldırılması gerektiğini ve yeni bir ruhla, yeni bir modelle üniversitelerin yeniden ayağa kaldırılmasını ve insan, toplum ve doğa yararına bilim üreten, sanat üreten, felsefe üreten bir alana dönüşmesi gerektiğini belirtiyoruz. Ve akademinin, akademi dünyasının özgürleşmesi için kamusal kaynaklarla finanse edilen e, demokratik bir öz yönetim bilinciyle hareket eden tüm üniversite bileşenlerinin yönetme ve planlama süreçlerine dahil olduğu bir üniversite modelinin yeni gelişecek bir iktidar tarafından mutlaka hayata geçirilmesi gerektiğini belirtiyoruz.